Hala aynı gündeyiz. Hangi gün o gün? Bakayım 7 Haziran Salı 2022. Funda Kimdi adlı videoyu yaptım. Peki Cavit Akarsu kim adlı video yapıyorum. O da dizide göründüğü gibi görünüyordu. Cavit Akarsu'yu Ali Ağaoğlu'nun bir karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Kendisinin bazı toprak bölgeler vardı. Buraları işletiyordu. Bu toprak bölgeleri renkli toprak denirdi. Bu Cavit Akarsu ve ekibi diyeyim. Anladın mı? Bu toprakları kazmadan önce o toprağı yumuşatırlardı ve o topraktaki renk pigmentleri daha öne çıkardı. Anladın mı? Bu tarz toprakları da renkli topraklar derdik. Şimdi ben bu Cavit'le konuşmamın nedeni kendisinden sanırım renkli toprak satın alacaktım. Bunu neden yapacaktın? Birincisi bazı çimento deneyleri yapmak için. İkincisi bu renkli topraktan oyun hamurları yapılabiliyordu. Üçüncüsü de bugün hani videolar oluyor, hani fotoğrafçılar böyle mavi, kırmızı toz serpiyor, sonra fotoğraf çekiyor ya, işte o tozu üretecektim. Bunu neden üretecektim? Festival veya konser alanlarında işte efekt yaratacaktım ama bu toz püskürecekti, anladın mı? Festivalde <laughs> daha eğlenceli falan olacaktı. Mavisi, kırmızı renkli tozlar falan üretecektim bu renkli topraklardan, anladın mı? Atıyorum burada Funda üzerindeki planım kendisiyle birlikte bir festivalde çalmaktı, <laughs> anladın mı? Çıkmak. İşte biz de orada çalarken bu renkli tozları fışkırtıp ortamı daha eğlenceli hale getirecektim, anladın mı? Yani bir nevi tabii bu konseri daha eğlenceli hale getirmek için taktikler vardır. Mesela el teriyken nedir? Anladın mı? Mesela helikopterle <laughs> iniş yapma olur. Konser çalarken havai fişekler patlatma olur. Ben burada da bu toz tekniğini kullanacaktım. Bu Cavit'ten alacağım renkli toprakları farklı renkli tozlar haline getirecektim. Ve toz püskürtme makineleri yapacaktım ya yaptıracaktım, anladın mı? Konserde işte çalarken ya da bir yerde düzen festival orada çalarken bu tozlar fışkırılıp anladın mı? Ya da seyirci, dinleyicilerin şeyin konsere gelenlerin üzerine falan şey yapacaktı. Orada eğlenceli bir ortam olacaktı, anladın mı? <laughs> O yüzden Cavit'le konuşmamın sanırım temel nedeni kendisinden renkli toprak istiyorum, tamam mı? Bu renkli toprakla çimento olaylarına girdin mi, deneyimler yaptım mı, oralara bir şey diyemeyeceğim, anladın mı? Cavit'i de öyle. Cavit kimdi? Bir nevi Ali Ağaoğlu'nun karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Toprağı kazmadan önce yumuşatıyor. Bu yüzden toprakların renk pigmentleri ön plana çıkıyordu ve bu tarz topraklarda renkli topraklar deniliyordu. Cavit'le öyle bir konuştuk. Bilmiyorum anlaşabildik mi ya da toprak satın alabildim mi, anladın mı? Kendisinden renkli toprak satın almamın ardındaki gerçekler de nedenler de aşağı yukarı böyle bir şeydir. Böylelikle dediğim gibi Funda'yı daha çok festival üzerinden ünlü yapma planım varken anladın mı? Festivalde de bu toz, renkli tozlar aile eğlencelik olabilirdi, anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Böyle bir o yüzden Cavit'le görüştüm. Kendisi bu tarz renkli toprak bölgeni işletiyordu, anladın mı?
Renkli toprak satın almak için kendisiyle temas kuruyorum. Dizide göründüğü gibi görünüyor, görünüş öyleydi. Bu renkli toprakları bir nevi hani festivalleri daha eğlenceli hale getirmek için kullanacağım şeklinde düşünebilirsiniz. Tamam mı? Ki o ara Marmara'da bir festival var mıydı ya da nerede olacak mıydı ya da başka bir yerde var mıydı, anladın mı? Vesaire. Oraları tabii şimdi şey demiyorum, anladın mı? Hem bu renkli tozları üretecektim hem de bu renkli topraklar üzerinden bazı çimento deneyleri de yapacaktım. Elimde bulunsun istiyordum. Anladın mı? O yüzden Cavit'le görüşmeye gitmiştim. Yani renkli toprak satın almak için denilebilir. Renkli toprak nedir? Aşağı yukarı böyle bir şeydir renkli toprak, tamam mı? Yani Cavit ve ekibi burada dediğim gibi toprağı yumuşatıyorlardı. Artık bu yüzden topraktaki renk pigmentleri daha canlı oluyordu ve ön plana çıkıyordu. Anladın mı? İşte Cavit Akarsu kimdi? Pusu dizisinde kaç 50'leri de 54, 55. bölümler falan görülüyor zaten kendisi, anladın mı? <clears throat> Renkli toprakları renkli tozlar yapacaktım ve festivalleri daha eğlenceli hale getirmek için böyle bir girişimim olacaktı. <clears throat> Yani bugün videolarda bakınca işte fotoğrafçıların o tozları var. Şimdi toz serpiştiriyorlar. Yani fotoğrafı çekiyor. Tozlu mozlu, anladın mı? Mavi toz, kırmızı toz, anladın mı? Böyle sarı toz, anladın mı? O tarz sorular üretecektim yani. Ama benim oradaki amacım festivallerde kullanmaktı yani şey olaraktan. Onun dışında biliyorum bir çimento deneyi yapacaktım. Belki hani deney sonucunda <laughs> çok daha değerli bir hale getirilirdi belki ama anlatabiliyor muyum? Şey olaraktan. Funda'yla kaç adet beste yaptınız gibi bir soru da sorulabilir. Onu da söyleyeyim. Yani burada kemanlı bir beste olayına, bir kemanlı bir rock olayına girdik Funda'yla, anladın mı? Sanırım biraz da hoş gelmişti kulağa, anladın mı? <clears throat> Dediğim gibi genelde bu gibi ticaretlerde hep cash parayla çalışırım. Anladın mı? Tomarlarca para gözünün önünde olur. Bu hem bir büyüklük göstergesidir hem de onun götüm kalkar. <laughs> Götüm kalktı diye böyle çalışırım. Anladın mı? <laughs> Yani cash olarak getiririm. Ticareti cash parayla yaparım. Anladın mı? Büyüklük göstergesi olarak böyle takılıyordum. Yani Cavit hani cash paralar, <laughs> cash olarak tonlarca para diye <laughs> getirdin diye şey yapabilirsin. Yani <clears throat> o ara öyle bölge işlettiği bazı bölgeler vardı. Burada ve burada renkli toprakları vardı. Yani Ali Ağa'nın da kum toprakları vardı. Deniz kumu toprakları vardı. Anladın mı? O yüzden hani Cavit Akarsu'yu da Ali Ağa'nın bir karşılığı olarak düşünülebilir. Anladın mı? Benim burada renkli topraklarla olayım aşağı yukarı böyle. Onun dışında oyun hamurları var. Onlar da bu renkli topraklarla yapılabilirdi. Şimdi Beşgen ben oyun hamuru markam diye bir şey gelebilir mi? Bakacağız, düşünmem gerekiyor, anladım. İşte Cavit Kimdi adlı bu videoda Cavit kendisi renkli topraklar üreten diyeyim. Burada toprağa bir işlem uyguladıkları için yumuşatmışım. O yüzden toprakta renk pigmentleri öne çıkıyordu, anladın mı? Renkli toprakları olan bir kişiydi. Ali Ağaoğlu'nun bir nevi karşı olarak düşünebilirdi. Orada renkli toprak satın alıp üzerinde bazı deneyler ve tozları ortaya çıkartacaktım. Amacım burada festivallerden daha eğlenceli hale getirmekti. Yani bu Polat da benim ne kadar iş yaptığım, takıldığım adam varsa hepsini düşman bellemiş diyeceğim. Ama Memati'yi de yanında tutuyor. Gerçi ben Memati'yle <laughs> bayağı samimiyim valla. Garip yani. Memati'yi de öldürmesi gerekiyor o zaman. <laughs> Herhalde anca bilmem kaç yüzüncü bölümde aklı dank etti. <laughs> Acı o zaman da filmden ayrıldı Memati. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani Memati'nin benim onbaşı yani. Anladın yani. <laughs> İşte Cavit Akarsu kendisi renkli toprak satın almak için temas kurduğum kişiydi. <coughs> Bu kadar. Burada ekstra bir şeyler yok. Tabi bundan önce hani Funda Kimdi adlı videoya bakarsanız daha iyi olabilir. Hani bağlantılar var aile işi olaraktan, anladım. Vesaire. Cavit'le ilgili diyeceğim budur. Onda gerçek adına bakmadım, anladım. O yüzden dizideki ismiyle şey yapıyorum. Cavit Akarsu kimdi, anladım. Öyle bir sohbet oluyor, bir temas oluyor. Amacım burada renkli toprak almak, çim sahanın fabrikalarını getirip orada hem bu tozları hem de bazı çimento deneyleri yapmaktı. Anlatabiliyor muyum şey olaraktan? Tabii o ara dediğim gibi burada ne parayla mı anlaştın? Çünkü o ara dediğim gibi elimde kurşunlu çimento yüzüğü yapabilme şeyi vardı. Kurşundan ürettiğim çimento yüzükleri dediğim sanırım ruh taşlarının saldırını bertaraf ediyordu. Etkilenmiyordu kişiler ruh taşlardan, anladın mı? Burada ne o renkli topraklar için Cavit'e, anladın mı? Kurşunlu sıva çimentosundan <laughs> yaptığım yüzükleri de şey olarak paradan ziyade şey olarak öyle anlaşmalar olabilir oralarda, anladın mı? En nihayetinde kendisine almak istediğim renkli topraklara dair böyle bir şeyler diyeyim. Kendisine dair de öyle bir şeyler diyeyim. Ekstra bir şey yok. Bu kadar şey olaraktan Ali Ağaoğlu'nun bir nevi karşılığı olarak düşünebilirsiniz. Ali Ağaoğlu ile ilgili orada iki video var. Ben Koç Ali Ağaoğlu diye, ben Sabancı Ali Ağaoğlu diye anladım. Oralara bakabilirsiniz.
Cavit Akarsu kimdi? Cavit Akarsu işte bahsettiğim video. <laughs> Kişiler 11 dakika olsun artık, söyleyecek ekstra bir şeyim kalmadı. Anladın mı? Bu videoların açıklamalar kısmından şey yapabilirsiniz. Bana IBAN'dan bağış yollayabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Beni destekleyebilirsiniz. Anladın mı? Bu ve benzeri değişik değişik hikayeler de var mesela. Değişik acayip rüyalarım var mesela. Onlardan bahsedebilirim. Anladın mı? Ama gerçek rüya gibi olur ama aslında gerçek de olabilir. Anladın mı? Şifreli rüyalar da olabilir. Bu ve benzeri şeylerden de bahsedebilirim ama hala moral ve motivasyon için money <laughs> gerek. Para gerekiyor. Tabii ilk hedefim tabii karavan almak. Sonraki hedefim hala gidip Amerikalı karılarıma sahip çıkmak. Anladın mı? Şimdi ben siz onları <laughs> yazık orada sürünürler yani. Ben siz yapamaz onlar, anladınız mı yani? <laughs> Gidip o seksi Hollywood'lu karılarıma sahip çıkmam gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Rihanna'cığıma sahip çıkmam gerekiyor. Tabii karavandan sonraki hedeflerim de oralar vesaire, anlatabiliyor muyum? Vesaire. Cavit Akarsu kimdi? Bahsettiğim kişiydi. Dediğim gibi ekstra bir şey yok buralarda. <clears throat> Vesaire vesaire vesaire. İşte o şekil takılıyordum yani. Anladın mı? Öyle vesaire. Takılıyordum yani şey olaraktan. Aynen 60 milyar 200 milyon TL'lik bir servetim artı Çimsa diye bir markam var ki oralar aile büyüyecek şey olarak. Depo plazaları, ardından seramik cilası fabrikalarını tut da bazı toprak olaylarından baya bir büyüyüp genişleme olaylarına girecektim şey olaraktan. Anladın mı? Koçlarla ve Sabancılar'da yaptığım anlaşmalar şey olaraktan oradan baya bir kozlarım vardı yani mal babına, değerli babına, anladın mı? <coughs> Cavit Akarsu bahsettiğim kişiydi. Dizide göründüğü gibi görünüyordu. Funda da dizide göründüğü gibi görünüyordu. Anladın mı? Yüzleri yani şey olaraktan aşağı yukarı yanlış çıkartmıyorsam anlamam. Vesaire yani bu kadar.